Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün yepyeni bir para harcama, UC ezme, çark çevirme, onu çıkarma bunu çıkarma, saçma sapan yine bir içerikte karşınızdayım arkadaşlar. Neden? Çünkü bunu sadece parası olan kekolar yapıyor. Neden? Çünkü bizim paramız var. 18.000 UC'miz var. Ne yapacağız bunu? Harcayacağız. Niye? Oyunda daha havalı gözükelim diye, ama bu çok hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, UC'lerimi Codoshop'tan satın alıyorum. Hemen arada bir tane de reklam şey yapayım, gireyim. UC'lerimi Codoshop'tan satın alıyorum. Nasıl satın alıyorum arkadaşlar? Codoshop'un hemen açıklamalar kısmında bulunan bir tane linki var. O linke tıklayarak bu sayfaya geliyorsunuz. Buradan almak istediğiniz UC miktarını seçiyorsunuz. Ben 8100 UC artı 8100 UC aldım. Üzerine birazcık da onlar şey yaptılar, verdiler sağ olsunlar. Tıklıyorsunuz. Mail adresi burada. Şimdi satın al diyorsunuz. Kart numaranızı giriyorsunuz. Hop tak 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 kart numaranızı yazıyorsunuz. Pay now diyorsunuz. Cep telefonunuza şifre geliyor. Kartınız yurt dışı alışverişlerine açık olması gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra hop diyor önünüze, bakın şöyle göstereceğim. Bakın satın aldığımın resmi burada görüyorsunuz. Tabii ben bunu harcadım. Siz kullanamayacaksınız. Kod buraya geliyor. Daha sonra buraya tıklayarak Labs deyip yükleyebiliyorsunuz abi. Bu kadar. Bak en son Şahin Çelik'e yüklemişiz. Buradan düzenle diyorsunuz. Kendi ID numaranızı yazıyorsunuz. Hop tamam diyorsunuz. Bakıyoruz. Aa, kimmiş bu? Muhammet Tosun. Tsnmuhammet. UC pininizi de buraya yapıştırıyorsunuz. Hop yolluyorsunuz. Lap diyor. Buradan hep hesabınıza geliyor. Biz bunları yaptık. 18.884 UC'miz hesabımızda arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz buradan? Hop bir 600'lü yapıştırıyoruz. Bakıyoruz. Abi böyle poker masasında dağıtılan kartlar gibi. Öğretmenim böyle canlı ders var mı? Yeni gelenler hoş geldiniz efendim. Videomuza bir tane like atmayı, yayınımız aynı zamanda. Ben yayındayım şu anda arkadaşlar. Yayınlarımı da Facebook üzerinden yapıyorum. Like atmayı unutmuyorsunuz efendim. Lütfen like, paylaşım bizler için çok önemli. Bizleri ayakta tutuyor. Gördüğünüz gibi. Aa, Berkay buraya efekti koyarsın. Aa, bok da çıkabilir. Bir bok çıkmadı. Hay. Devam. Efekt çok iyi ama. Açılış efekti çok iyi. Arkadaşlar hemen şurada yukarıda Instagram hesabım var. Onu da takip ederseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ay. Ruhum daraldı. Aa 9 taneymiş. Dur birkaç tane daha biriktirelim.
Acaba işe yarar bir şey verecek misin derken Allah'tan şurada bir tane kanlı lady süslemesi verdi. Teşekkür ederim, sağ olasın. Ay şunlardan açalım. Şunları biriktirelim. 4 tane klasik sandık açalım. Lasana lan. Heh. Dur 4 tane klasik sandık açıp şeyimizi çıkartalım. Şeyimizi kıralım. İşte onu yapalım ya. Havai fişeği bir sıkması gerekiyor illaki. Puh! Abi bu kadar şey açıp çıkmadıysa hemen ne yapıyoruz? Bunu herkes bilmez. Bilenlerin çoğu da benden gördü. Ben de başkasından gördüm ama Facebook'ta çoğu kişi benden gördü. Ateist play! Abdest öyle mi alınıyor? Git banyoda adam akıllı abdestini al diyecekler değil mi? Puh! Allah kask çıktı lan. Keşke geç demeseydim ya. Bunun en güzel yanı ise şu. Şimdi bir çıkan bir daha çıkmıyor. Çıksa bile onu sana paraya maraya bir şeye çeviriyor. Neydi bundaki? Bir şey parasıdır muhtemelen bunun adı da. Adı ne bunun? Şu durunca bakalım da. Üf 6-6 verdi, ne güzel lan. Neymiş? Efsanevi para ha. Bak bunlara mesela efsanevi para veriyor. Mesela bana bir daha bu kask gelirse, ki çok kötü oldu bu kıyafete. Bir daha bu kask gelirse o efsanevi paradan verecek. Dur şunları da alalım arada. Bunu da arabaya alamıyoruz lan biz. Bu ne lan? 13.000 UC'miz kaldı. Geç. Bak paraşütten 18 verdi, ne güzel. Bir daha yapıyorum, geç diyorum. Geç. İşe yarar bir şey bunda da vermedi. Bir daha geç diyeceğim abi. Dur lan, iyi bir şey çıkacak gibi hissediyorum ya. Geç. Hiçbir şey çıkmadı ya. Lan şu kıyafetleri, kaskları, çantaları ne yapacak? Nereye götürecek? Versene lan şunları. Allah Allah, niye? Bak kask verdi ya. Lan ver, var zaten kask. Kask niye veriyorsun? Kıyafetten versene. Üf, 75 verdi kask yerine. Kask ver, daha çok kask ver. Hep kask ver. <laughs> Sürekli kask çıksın. Lan takip edemiyorum. Neyin ne çevirdiğini göremiyorum. İyi bir şey çıksa şurada çıkarsa anca göreceğim. O zaman farkına varacağım. Ver. Devam.
Mükemmel. <laughs> Yine tam el alışkanlığı abi. Şeyiz ya şimdi, garibanız ya normalde. Bunları çıkartamıyoruz ya. O yüzden şey yaptım ben. İşte hep ondan şeye basıyoruz. Ya 200'de acaba kaçıncı oldu benim? 171. olmuş. 200'de şey veriyor mu ya? Garanti bir ödül versene 200'de. Niye 250 tane para veriyorsun? Bu arada Toros'u aldık. Alalım mı Toros'u hemen? Bak beyaz kıyafet de çok güzel, yeşil de. Ben mümkünü varsa yeşil ama şu beyaz kıyafet de çok güzel. Bak bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bazı arkadaşlar kırmızıyı çok beğenmiş. Kadir de şu anda yanımda. Chat'teki çoğu işte kırmızı. Abi kırmızı çok kötü. Bak bir de sonunda böyle <laughs> yapıyor. Bu ne? Kırmızı çok kötü. Ama bu çok güzel abi. Ya bak PUBG Mobile yine bu çarkla bize taş geçiyor, çıldıracağım ha. Lan 10.000 UC harcadım. 10.000 UC'ye tutup da bir tane kask verdi sadece ya. 10.000 UC'ye bir tane kask niye veriyorsun ya? Allah çantayı sonunda haykırdım, isyan ettim. Duydu ya Rabbim ya. Ha çanta çıktı, tamam. Yeşilin çantasını çıkarttık, güzel. İyi, en azından bir 500 efsanevi paradan kurtardık. Öfke Lord'u sırt çantası çok güzel abi. Nice. Devam. Dur şunu açalım. 250 de buradan abi. 1098 oldu. 2000'de değil mi bu lanet kıyafet? 2000'de bir de ya. 1000'e sadece baş alıyoruz. Başını alıyoruz. 1000 paraya. Onun yerine giderim Toros alırım lan. Almam yani. Kıyafet ver, kıyafeti verecek ya. Çıkacak abi mahkum. Eli mahkum. O bir tane setin bir tanesi çıkacak. Vermezse çıldırırım ha. Kaç oldu? 1200 oldu. Allah tavayı verdi. Başlığı verdi. Bir şeyler geliyor oluyor gibi. Oğlum bak yeşilin bütün parçalarını çıkarttım bak. Bak yeşilin bütün parçaları çıktı. Bir tek kıyafet kaldı ya. Kıyafeti de ver hadi. Şurada kalkıp durup gideyim ya. Hadi bak çık lütfen. Lan UC bitti. UC hadi hadi UC bitti. Garibanın yüzü gülür mü? Lan ne art, niye ötede ötede durup duruyorsun sen ya? Buradan kaç veriyor? 400 de buradan veriyor. Lan paraşüt yerine kask ver ki daha çok para versin bana, şanslı para, efsanevi para. Paraşütten 18 tane veriyor.
Tavadan 96 verdi. Aman yarabbim. Geç diyorum ya. Bir daha. Allah paraşütten çift verdi ya. Geç demeyeceğim ya. Tamam, şu an bir tane daha çevirdiğimizde istediğimiz kıyafeti alıyoruz. Reis istediğin için çıkmıyor biliyorsun değil mi?
Ama Toros alamayacağım.
Ay Toros alamayacağız ama ya. Şunları kullanayım ya. Geç diyeyim de en azından. Geç. Aç. Parayla açınca bir şey vereceğim mi? Garibanın yüzü gülür mü be? Son sandık ya. Çıkmayacak o efsanevi. Zalim mami kem gözlerimi aldım gel. <laughs> Yani. Hayırlısı olsun de açmam. Hayırlısı olsun inşallah. Amin. Kesiyoruz. Kestik. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım sen konuyu biliyorsun amin. Son lan son. Ya bak aklıma çok kötü şeyler geliyor. Bak aklıma çok kötü şeyler geliyor. Şeytan diyor ki şeytan dürtüyor şeytan diyor ki Muhammed diyor. Git diyor 8100 UC daha al ki diyor. Bat diyor. Paçanda bok var sürtünsene. Allah'ım çıktı. Ama siyah çıktı. Siyah elbiseyi çıkarttım. Oley be yuppi. Aa, ne oldu? Çıktı. Hadi bakayım. <laughs> Allah'ım para harcayıp bu kadar sevinen bir millet <laughs> daha yoktur herhalde ya. Bunun emojisi de geldi değil mi? Şey mi bu emoji? Allah'ım ben ne yaptım? <laughs> Onun emojisi değil mi bu? <laughs> O zaman devam abi devam. Yeşil çıkacak ya. Yeşili çıkartacağız. Çıkartamazsak da alırız kardeşim. Bu sis bombasını hemen kullanabiliyoruz mu acaba biz?
Oğlum yeşilin her şeyini çıkarttık. Bak yeşilin her şeyi çıktı. Bu arada yayına hala like atmayanlar var. Görüyorum. Like atın abi. Çarkı takip edemiyorum. Takip etsem chat şimdi hep beraber şey yapıyoruz. Yeşil çıkması için dua ediyoruz. Osis bug'lı klavye. Onun yöntemi var. Dur <laughs> enter'a basıyorum çıksın diye ya. Chat hepimiz bir yeşil yazalım ya. Bu arada emojisi en güzeli de yeşil. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yeşil çıkmasın bak. Şu an yeşil çıkmasın abi bak. Vallahi bak yeşili satın alabiliyoruz. Şu çıksın. Bak şu kıyafet çıksın. Kırmızı çıkmasın ama. Tamam mı? Kırmızı çıkmasın. Şu beyaz çıksın. Yeşili zaten satın alabiliyoruz. Yeşilin her şeyini çıkarttık zaten. Bak yeşilin hepsi çıktı. Çıkmayan hiçbir şey yok yeşilde. Bak beyaz gel, tamam mı? Anlaşalım PUBG. Anlaşabiliriz yani. Yani ne kadar böyle bir işletim sistemi gibi bir şeyin de olsa böyle anlaşabiliriz yani doğal yollarla. Bak şu mikrofondan beni, Allah pardon, şu mikrofondan beni duyabilirsin. Duyuyor musun beni PUBG? Duy beni PUBG. Bu biz anca kafası çıkıyor zaten. Geç. Arada tekli çevir. Tamam şu 400'ü tekli çevirelim. Hayır orada sekme, öbür köşede sek. Bak. Bak. Arkadaşlar 5 kere daha açabiliyoruz. 5 kere daha. Ulan yakından bir şey versene be. 2 kere kaldı. 2 hakkımız kaldı. Son. Ya kaskı maskı bir şey ver de böyle yüksek şey versin ya.
Tamam, UC'miz bitti abi. Şimdi 2459 paramız var. Kırmızı kıyafeti alacağız ama geriye 400 kalıyor. O 400'le bir şey alamıyoruz. Bak 2000'e bunu alacağız. Ama 400 paramız kalacak geriye, 400'e bir şey alamayacağız. Ya onu 700'e tamamlamamız lazım. Yani 700'e tamamlamamız lazım onu bir şekilde. 700'e tamamlayalım ki Toros'u da alalım. Hani girdik yani battık, tam batalım. Alo. UC alma bankası mı? 10.000 UC kredi istiyorum ama mümkün mü?
Üzgünüz, kartınızı alamadık.
Tamam, hesabı biliyorsunuz, yollayın. Teşekkür ederim, sağ olun. Tamam, ben krediyi hallettim. İpotek olarak da evi verdim. Tamam, bunu aldık. Yürüyün gidin lan, yeşili varken. Bunun emojisi de geldi. Bunun emojisini kullanacağım ben. Tamam, bu emojiyi kullanacağız. Bak 6 kere açacağız. 1. Geç. Üçüncüyü açtım. Dördüncüyü açacağım şimdi. Bu 5. Değil mi? Evet, bu 5. Kaç oldu? 598 oldu. Kaçtı o? 700'müş.
Ya ben dedim sana.
Tamam, bu 6. Bundan bir şey çıksın. 639 oldu. 3850 yerine 4000 UC olacakmış mesela. Yani.
Abi öyle bir UC yok ya ama. Bir daha kaç çekecektin 3850'nin üstüne? Bir 3800 daha alacaktın.
Aa, <laughs> İskalet şövalye çantası çıktı. 680. Geç demeyeceğim ya.
Abi bence geri kalan UC'yi daha bunu açma. Zaten Toros'u aldın ya, şey yap. Malzeme kas. VS sandığından.
Tamam, 701. Şimdi 701'e tıklıyoruz. Toros'u da alıyoruz abi. Al abi Toros'u da. Hop hadi bakayım. Ananı avradını. Üf. Şimdi bir paramız kaldı. Onunla da gidelim. Gümüş parçacık alalım. Hadi kardeşim, seninle işimiz bitti. Teşekkür ediyoruz. Sağ ol, var ol. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Sıfırladık burayı. Çok güzel abi. Şimdi envanterden Toros'umuzu da giyelim abi. Abi paraşüt de güzel ama. Şimdi hakkını yemeyelim. Bak sisi şöyle. Şimdi bunu kullandık ya. Belli bir süre bunu kullanıp sonra buna geri döndüğümüzde şey yapıyor. O bak kalkıyor da nasıl olduğunu şu an bilmiyorum ki bunu seçemeyeceğim. O yüzden seçemeyeceğim için şu an kullanmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi UC'lerinizi Codoshop'tan alabilirsiniz. Hemen açıklamalar kısmında bir link var. Satın almayacaksanız bile gidip fiyatları ziyaret edebilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yağmurlar bak bu akşam gözlerimden damlar olmuş. Yalnızlar şarkılarda kendini aşk yoluna vurmuş. Sözler zamansız çıkınca ağızlardan pişmanlıklar. Fayda etmez dört duvarda seni yakar bu yalnızlıklar.